Evet.
1, 2, 3.
Yüzü gülen adam kemasının adı. Anladı adam.
Baba.
Yüzümden anladı. Konuşmadan komik ama güleriniz. Aynen beni tarif ettiniz.
Aynen öyle.
Ramazan'a kızar ama hemen affedebilir. Arkadaş için çiğ tavuk bile yenir.
Aynen
İnsan senin insan bu alemde teksin.
Bu hala da teksin diyor. Bak orada bitti.
Evet.
Onu kapatmana gerek yok.
Yüzü gülen adam kemasının adı.
Tamam.
Anladı adam.
Bu da kamera arkası olsun.
Komik ama güleriniz. Aynen beni tarif ettiniz. Ramazan'a kızar ama hemen affedebilir. Arkadaş için çiğ tavuk bile yenir.
Ne? Bu da kamera arkası.
Evet. Bugün boy böyle bu akşam.
Bu da kamera arkası arkadaşlar. Şortlarımızı böyle yapıyoruz. Artık. Tavuk yedim. <laughs> Tavuk ne alaka? D. Hadi bunu da atalım. Diğer şortumuzu yap.
Tevfik geliyor zaman buradan. Şarkı var.
Yok yemeyiz.
Dur Tevfik kapat azıcık şunu. Şuraya bas. Oraya ah ha. Ne demek Poyraz?
Tekrardan merhaba.
Folt, folt.
Ne? Ford, Ford, Ford. Ne bileyim ben. Şorttur. Anne aslında oraya bak, kapak fotoğrafı koyabiliyorduk. Orada kalem şey var ya. Aslında. Onu ben daha yeni gördüm. <laughs> Kamera arkası bu.
<laughs> Arkadaşlar kamera.
Bir tane evet.
O mu, bu mu kamera arkası şimdi?
Şimdi bunu da bir tane daha çekelim. Bu da kamera arkası olsun. Ne yapayım? Havalı olun.
Şimdi taslağa giriyorum Poyraz.
Tamam.
Taslak. Ha, pardon, taslak girdim ben. Taslağı attım ya.
Üç tanesini atmışsın aynı şey.
Şimdi şuna bir bakalım. Sen onun sesini bir kapat onu göre videoyu.
Bekleyin.
Çünkü ses yap olunca olmuyor.
Tekrardan merhaba.
Evet arkadaşlar, biz böyle bir çekim yapalım dedik.
Evet.
Story çekerken burada Poyraz'la birlikte
Kamera arkası çektik kısa.
kamera arkası mı oluyor?
Evet, kamera arkası çektik.
Doğru, baban da arkadan görünüyor. Bak kafası görünüyor babanın.
<laughs> Selam.
Şimdi baban da onu kaldırsın der şimdi. Babana bir şey yapalım, oraya yapsın. <laughs>
Onu ben hallederim anne.
Ya.
Onu ben hallederim.
Halledersin sen videoda. Videoda biraz sorun.
Yok, orayı çıkartma.
Arkadaşlar internetimiz yok.
Evet, yok.
Mobilden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. 2 saat onunla uğraşıyoruz.
Çok saçma.
Sinirlerimiz bozuk.
Benim de bozuk şu an.
Canlı yayın açalım dedik. Olmadı.
Açamadık.
Açamadık. Maalesef.
Çok saçma.
Biz de böyle story çekiyoruz.
Canımız sıkıldı bugün.
Video aklımıza geldi. Poyraz'la birlikte video yapalım dedik.
Bugün de canımız sıkıldı.
Bugün video yaptım. Sağ olsun benim videolar gitmiş arkadaşlar. Çok güzel video hazırlamıştım.
Evet.
Ama maalesef
Rami Bey bozdu.
evet.
Devamı
Bozuldu. Videolarım gitti yani. Video atamıyorum. Biz de böyle çekim yapalım dedik.
gitti.
Yani.
Bir de bugün sıkıcı bir gündü.
Senin için Poyraz, benim için koşturmacaydı.
Ay internetimiz kesildi.
İnternet işte ondan sana sıkıcı geldi.
Ay sana da geldi.
Hiç de gelmedi Poyraz bana sıkıcı.
Sana nasıl?
Ben şimdi videomu atamadım diye sinirlendim.
Ben de.
Bak story de atamadım, videomu da atamadım.
Ben de.
<laughs>
<laughs>
Ay ben de.
Neyse. Boş.
Şimdi şu ay, bir videoyu durdur bakalım.
Yine durdurucu.
Çünkü ama mecbur durdurmamız.
Nereden merhaba. Arada sırada durdurmak zorunda kalıyoruz.
Öyle arkadaşlar işte. Bugün bir şey yapamadık. Videolarım da hazırda ama atamadım maalesef.
Atamadık.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey. Bugün de.
Canlı yayın da yapamadık.
Biraz daha mı devam etsek acaba çekimlere?
Çekim böyle çekim yapıyoruz. Mecbur böyle çekim yapıyoruz.
Ay kamera arkasına devam mı seçiyorsa?
Bunu nasıl atacağım ben çünkü bunu nasıl yapmamız gerekiyor biliyor musun? Çünkü internet çekmiyor ya, az eğer video yapıp da bunu az olursa eğer indirebiliriz belki.
Yani kamera evet.
Kamera arkası gibi bir şey oldu da oğlum sesten telif yeriz çünkü, anladın mı?
Yok yemeyiz.
Ses var, ses, anlamadın bu.
Yemeyiz.
Ne yapalım?
Ben 2 dakika içinde zaten telif yedim.
Yedin valla.
He, 2 dakika içinde aynı videodan aynı video çekersen telif hakkı yersin.
Bak karıştırma, tamam. Karıştırma.
Yok karıştırmadım ben. Abi
Bak şarjım bitiyor.
bunun kaç bilmiyorum şu an.
Dur bakalım şimdi.
Durdurup videoyu aşağıdan kanalımıza abone olun.
Durdurma. Öyle durdurma.
Lütfen. Abonemiz yükselmiş. Bana mı öyle geliyor?
Aa maşallah ha. 10 dakika, 10 dakika oldu olmadı yani. 10 dakika olmadı, 200 küsür olduk.
813 olduk. Abone 813.
Arkadaşlar bir tane daha var. Biz story atalım diyoruz ama korkuyoruz ya.
Korkmuyoruz. Mu?
Bir tane story var.
Ben korkmuyorum.
Yani onun için onu atamıyorum yani, korkuyorum işte. <laughs> Aslında bir şey yok yani. Kötüleyecek de bir şey yok. Kötü olan da bir şey yok. Ne bileyim.
Ne?
Turgut Bey, yemiyor musun?
<laughs>
Babam böyle gözüküyor böyle.
Baban elini koy. <laughs> Bak dur bak bak ne yapıyor sana bak. Elini koyuyor görünmüyorsun bak bak bak.
<laughs>
Bak. <laughs> Ne kadar akıllısın be. Evet. <laughs>
Gözük hadi gel.
Hadi göz göz hadi göz. Aslında bir aile şeyi yapmak istiyorum bir gün.
<laughs>
Pikachu. Aile ne derler ona?
Vlog.
Dala birlikte. Arkadaşlara video çekmem lazım. Hani tanıtım videosu yani. Hani ben Sultan Alkış, Poyraz Alkış, Turgut Alkış.
Onu tanıtmamıza gerek. Ay tanıtmamıza gerek yok öyle videoları.
Ondan sonra nerelisin?
Saçma.
Samsunluyuz.
Saçma.
Yani 4 tane oğlum var. Öyle bir yani.
Saçma. Onlar ilişki, YouTube'a yeni başladım falan filan şunlar.
Ay bacaklarım. Biz de yeni başladık oğlum, 5 ay oldu yani.
5 ay oldu. Şu an 813 aboneyiz.
He. 5 ayda maşallahımız var.
Evet, toplam video kaçtı? Unuttum. Sen az önce kapat.
Elimden gelse Poyraz adresi de verecek. Ev telefonuna kadar verir yani.
Yok, abart.
Oğlum her şey böyle paylaşılmaz, buralarda konuşulmaz, anladın mı çocuğum?
Ama bazılarımız veriyor.
Bazı hani bazen tehlikeli olabilir yani.
Şimdi tanıdığımız bir yerler var. Benim bir de takip ettiğim.
Şimdi bir kere daha bakacağım, tamam mı Poyraz? Bakayım kaç olmuşuz. Ben makineyi çalıştırmadım herhalde.
Muz vereyim mi yiyeceğim?
Dur bakayım.
Ne?
Muz yiyeceğim, vereyim mi?
O ne?
Muz, muz.
Evet arkadaşlar.
Yok.
Yemiyor musun?
Muz diyor, muz muz.
Yok, ben yedim.
Bu da sağır, sen de sağırsın.
Ay ben yedim.
Yedin mi?
Yemiştir o, yemiştir. <laughs> O durur mu? Evet arkadaşlar, bakalım bu kaç olmuş görüntüsü.
Bak 813 571 abone diyor.
Sallama.
Ay 70.
Oo, görüntü yükseliyor.
Oo, yavaş yavaş.
Süper gerçekten.
Yoksa siz mi izliyorsunuz şu an?
Olabilir, belki sizler izleyebilirsiniz bence.
Canlı yayındakiler izledi. İzlemiş olabilir mi?
Yok ya, canlı yayındakiler izlemedi. Bak.
Hadi.
Ay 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 ay, ses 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 ses. Lütfen telif yemeyelim.
<laughs>
Lütfen. Durur musun? Ya bu teliften ben çok korkuyorum ya.
Bak. Orayı kesersin değil mi?
Allah, müzik koymuyorum videolarıma zaten.
Orayı kesersin değil mi?
Yani var ya, yemin ediyorum YouTube'dan para kazansam vallahi koyacağım parayı.
Orayı kesersin sen.
Ama Çok girme oğlum ya. İnsanları rahatsız etme. Şöyle gel.
Yani şöyle.
Bizi seyrediyorlar.
Ay şimdi şöyle görürüz.
Seyredecekler. Şöyle gel. Poyraz.
As.
Nasıl üşüyoruz biz bu akşam.
He ya.
Vallahi bak kapşonumu giydim ben, üşüyorum ya. Hafiften ateşim var ama.
Durun. Ben size bir şey göstereceğim. Böyle gelecek.
Nasıl bir şey oğlum? Nasıl bir şey gösterebilirsin?
Kemal falan adı aynen adı birinde.
Ha, ters mi giy? Onun videosunu yapmıştık Poyraz, biliyor musun?
Bilirim. O, aynen. He, böyle hava kapalı şey.
Şimdi arkama geldi, <laughs> arkama gel. Ama o muydu?
O çok az izlemişti ama.
Hava kapalı.
Az izlemişti.
Evet ya. Aslında bana göre çok komikti yani. <laughs> Yüzümüz görünmüyordu.
<laughs> Ama çok komikti.
Hava kapalı.
Hatırlayanlarınız vardır bizi.
Hava kapalı.
Onları izleyen.
O zaman yeniydik ya. Ama şimdi arkama, arkamdan görünürsün.
Güzel.
Arkamdan görünürsün. Arkama gel. Böyle böyle arkamdan gel ya, arkamdan. Şu arkama gelsene la.
Geldim arkana.
Buradan görünüyor mu da? Yapsana.
Tamam.
Görünüyor ki sen oradan şimdi. Öyle gelip arkama geleceksin işte. Tam ki 15 dakikalık şeyi sildirecek bana ya. Ah ah Poyraz. Ömrümü yedi, ömrümü.
Ha, şuraya elimi yap.
Dur.
Lütfen onlar dolduran. Ben hep az doldurulmuş, geçen doldurmuşum. Buzlar zor çıktı.
Atlet.
Tamam, çıktım dolu zaten. Aradan 6 tane gitmiş.
Evet, biri Demet'in lezzetli yorumu, birisi yorum yapmış böyle.